Evet arkadaşlar, hemen benim şu aşağıda gördüğünüz şahıs ceza sorusu oraya gelirse bugün it ile köpeğin birbirine şişe çevirme sorusunda oyununda sorduğu soruları izleyeceksiniz. Verdiği cezaları izleyeceksiniz. Ayrıca bu oyunun sonunda ben bunu yapmam kardeşim diyen insanların bugün yaptığımız çekilişe sponsor olacağını da duyurmaktan mutluluk ve onur duyarım efendim. Bugün verdiğimiz cezaları yapmam ben diyen şahısa bir puan vereceğiz.
Ben
Yayının sonunda en çok puana sahip olan kişi bugün çekilişin sponsoru olacak. Ayrıca çekilişe ünlem çekiliş yazarak katılabilirsiniz. Teşekkürler.
Dur.
<laughs> Pire ceza geldi. Bu arada bunları biz de bilmiyoruz ha.
Pireciğim,
Ceza sorularını hiç kimse bilmiyor. Yazan hariç.
alır mısın?
Değilim.
Bir çay kaşığını dolduracak kadar da tuz alır mısın?
Kanka bizim evde tuz yok bizde. Para yok bizde biliyor musun?
Ya kardeşim hemen yazalım istersen.
<laughs> Bizde para yok.
Evet, akıt akıt akıt. Evet, biraz daha.
Yeme.
Görelim onun da olduğunu da.
Görelim onu bir. Onu bir görelim. Az o ama neyse.
Ya tamam okey, çocuk kör olma.
Al al tamam al al köpek al.
Yok lan yok, tamam kör olma.
Oh!
Oho tamam okey.
Yapma lan, yapma.
Klavyenin üstüne de
Tamam.
Ye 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 ye, göm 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 göm. Helal olsun kardeşime benim be, afiyet olsun. Birey al duygularını ve hislerini duymak istiyorum.
Duygularım darmadağın.
Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Biraz ama.
Çeviriyorum. Ben Oğuzhan'a soruyorum Oğuzhan'cığım. Doğruluk mu cesaret mi bebeğim?
O zaman pirenin altında kalır mıyım ben?
Kalmazsın.
Doğruluk.
Allah belanı vermesin.
Kalırsan da sen bilirsin yani, anladın mı?
İt herif. Sen cesaret desene Allah aşkına. Hadi.
Cesaret.
Cesaret mi lan?
Evet.
Dilini burnuna değir hadi.
Oğlum benim dilim kısa lan, kısa lan, kısa lan, kısa lan.
Oğlum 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 bu nedir ya? Yemin ediyorum yazarım.
Yaz, yaz, yazmayan.
Ha yüksel yüksel. Burnunu indir biraz da. Burnunu indir, burnunu indir. Ha ha. Değdi mi?
Ne?
Değdi mi?
Neydi? Sayın Pire.
Sayıyorum. 1, 2, 3. Dur be. 5, 2.
Evet arkadaşlar, yayının sonu.
Ben çektim yeri. <clears throat>
3, 3, 3, 3, 3, 3.
İç, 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 iç.
Ellerinize sağlık.
Rica ederim efendim.
Gözümün haline bakın. Tamam mı? Şu yüzümün haline bakın.
Tamam. Efendim.
Oh.
Bu arada
Burada her şey gerçek. Anladın mı?
Gerçekten gerçekten.
chat sayılmaz diyor. Chat sayılmaz diyor.
Efendim kocaman böyle. Oğuzhan bana soruyor.
Ama ben artık yeter ha.
Oğlum senlik bir şey yok. Oğuzhan bana soruyor dedim. E sen mi sormak istiyorsun? Kusura bakma, ayarlayamıyoruz. <laughs>
Ben kimseye soru sormadım. Ben sabahtan beri ceza çekiyorum ya.
Ne yapalım kardeşim? Denk gelmiyor, biz ne yapalım? Hiç de öyle bir şey çıkmadı ağzıma. Ha, tamam lan cesaretlik. Ölüden korkanın kemiğini
Ahmetciğim bir şeyler içmek ister misin?
İstemem.
Evet. İstersin, istersin.
İstemem.
İstersin, istersin.
Hayır istemem.
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
İstiyorum. İçiyorum zaten.
Önüne bardağı koyuyorsun.
Evet.
Bardağı yarıya kadar sütle dolduruyorsun.
Allah'ım işe diyecek diye çok korktum.
Bir çay kaşığı acı biber.
Evet.
Bir çay kaşığı tuz.
Evet.
Bir çay kaşığı da yağ koyuyorsun.
Evet.
<laughs> Bunu karıştırıyorsun. Bir güzel içiyorsun kardeşim.
Yani yayıncının da bu kadar arkasında olunmaz. Biraz moderatör kadrosu olun, anladın mı?
Hiç sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar. Süt ve yağı görüyorsunuzdur umarım.
Bu
Süt ve yağ.
sizinle ilgilenen biziz. Samet değil. Bunu unutmayın. Ya, moderatör kadrosunun yanında olacaksınız. Biraz kafayı kullanın.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an ben iğrenç bir şey içeceğim. Kimsenin umurunda değil. Süt ve yağı görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur.
Evet, görüyoruz.
Şurada da bakın.
Tuz ve biber.
Şöyle biber.
Karıştırdım onu.
Şurada biber var. Şurada tuz var. Bakın gösteriyorum. Şöyle tuz şurası.
Ha, evet, evet.
Burada da limon var.
Evet. Tamam.
İçerisine limonu ıskılıyorum.
Evet.
Bakınız.
Iskala bakalım.
Limonu içerisine ıskıladım.
Evet. Evet. Şimdi onu bir karıştır.
Onu yayında içip gerçekten yuttuğunu görmek istiyorum bu sefer.
Ya ben bunu içerim bu arada. Sizin gibi ite köpeğe kendimi reklam etmem. Abi gözükmüyor. Alın bakın. Etrafından pul biberler gözüküyordur diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Evet, gözüküyor, gözüküyor, gözüküyor.
Gözüküyordur. Böyle de iğrenç bir karışım.
Gözüküyordur.
Teşekkür ediyorum bu arada. Bu karışımda emeği geçen herkesin buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsun herkes. Oh.
Bütün Türkiye'nin Kurban Bayramı'nı kutluyorum buradan.
<laughs>
Tek at, tek at ya. Bir şey değil. Burnunu kapat iç abi.
İp var, ip var, içmedi.
Siktirin gidin amına. Midemde bir buruşma var. Başım dönüyor ya. Zehirlendim mi acaba? 3 2 1 çevirmeye başladım bile. Zın.
Hiç yuttuğuna güvenmedim ama. En son güldüm biraz beni şey yaptı ama.
Evet. Ben Samet'e soruyorum.
Al sana bak, sen bana soruyorsun bak al.
Hadi.
<laughs>
Samet lan.
Efendim.
Bu bir oyun.
Cezasını ben vereyim mi lan ne olur.
Ver lan birader.
Abi
Ver lan birader.
Lütfen lan.
bana neden bilenleri
Cesaretlik dedi değil mi?
Cesaret dedi.
sen
En iğrenç cezanı ver bu şerefsize. En iğrencini.
Of! Allah'ım yarabbim. 5 dakika boyunca. <laughs> Dur dur, gözlük değiştirmem lazım, dur. 5 dakika boyunca her pire lafını duyduğunda ınga ınga diye bağıracaksın.
Çok kötü.
<laughs> Bağır köpek.
Pire.
başladı. <clears throat> İnga!
Pire. <laughs> Allah'ım çok mutluyum ya.
Muazzam ceza. Yemin ediyorum muazzam ceza. Evet, çevirelim mi pire?
Samet.
İnga!
Pireyi duyar duymaz ınga diyecek. Olmaz.
İnga!
Çete mi?
Pire pire pire.
İnga! İnga! İnga!
Oğlum pire demeyin artık. Yeter tamam ya. Herkes çete pire yazıyor.
İnga!
Pire demeyin oğlum.
İnga! Şu an bundan zevk mi alıyorsun? Bundan zevk...
Pire.
İnga! Bundan zevk mi alıyorsun? Ben zevk almıyorum çünkü.
23.07 23.17'ye kadar her cümlenin sonuna yatakta ekleyeceksin pire. Okey mi?
Tamam yatakta.
Hadi bakalım. Çeviriyorum.
Evet.
Bitirir misin?
Bitiririm yatakta. <laughs>
Tamam.
Cümlenin sonunda olacaktı değil mi yatakta?
E tabi canım yani.
Evet.
Tamam.
Sürekli demene gerek.
Şimdi bunlar benim ruh halimi belli ediyor yatakta.
Evet.
<laughs>
O yüzden de şu an hangi gözü takıyorsun Pire?
Yeşil yatakta.
Güzel.
<chuckles>
Doğruluk mu cesaretlik mi Pire?
Doğruluk yatakta. <laughs>
Pire çevirelim mi kardeşim?
Enga! Çevir artık. Çevir artık. Çevir.
Yemin ediyorum ağlayacağım.
Gözümden yaş geldi.
Enga!
<laughs> Hala kanıyor. Of, of, ağzım yaştı.
Mehmet, bu mesajının SS'ini aldım kardeşim. Mehmet.
Ne dedi?
Sözüm sana Mehmet. Bu mesajın SS'ini aldım Mehmet.
Pire.
Sen göreceksin. Enga! Evet. <clears throat>
Çeviriyorum. Pire çevirelim mi?
Enga! Çevir.
<laughs> Çevir çevir Allah belanı.
Dönüyor şu an şişe.
Bir şey söyleyeceğim, o ceza size hiç gelmiyor yalnız ha.
Kimseye gelmiyor oğlum.
Nasıl <laughs> gelmiyor, bana geliyor ama.
Saldım. Aa, Oğuzhan Pire'ye soruyor şimdi.
Ha.
Neden? Orada ben başka bir şey görüyorum.
Ha.
Pire.
Bir dakika, ben chatte farklı görüyorum.
Canım, bebeğim, bir tanem Sametciğim.
Inga denmiyor. Inga denmiyor. Bu ortamda şu an ınga denmiyor.
Enga! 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 Enga!
<laughs>
Sen beni bağırt bak şu an, cevap ver bana. Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Doğruluk.
Ben mi?
Doğruluk mu?
Evet.
Yayından önce ben bir kere doğruluk dersem diyen adam. Ben
Kardeşim tamam da daha şimdi ama bak.
Pire.
diyen adam.
Hayır kardeşim. Daha ben şimdi iğrenç bir şey içtim.
Pire.
Daha fazlasına dayanamam.
Bir ufak acaba götünüz mü tutuştu Samet Bey?
Pire.
Tutuştu, tutuştu.
Inga! Kes artık amına koyayım. Kes.
Tutuştu. <laughs> Pire.
Inga! <clears throat> Ne oldu?
Ne aferin. Tutuştu, ne var?
Bir 3,5 attın galiba ya.
Tutuştu kardeşim. Evet. 3,5 at. Tamam lan cesaretlik. Hadi cesaret. Cesaretlik lan.
Tamam.
Oğuzhan Bey, bunun cezasını da ben verebilir miyim?
Ama Allah aşkına. Allah aşkına bir şey içirmeyin
Hayır, ben vereceğim. Onun
Lütfen lütfen.
artık bana.
amına koyacağım.
Ne olur bir şey içirmeyin.
Bekle. Bekle.
Lütfen bir şey
Ne olur ne
Samet
içirmeyin.
olur.
başlıyor.
Kusacağım.
Hemen veriyorum ya. Hemen veriyorum cezanı. Dinle, iyi dinle.
Bir şey içmeyeyim.
Hayır, içmeyeceksin bir şey.
Tamam.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
Hayır.
Başına bir eşarp bağlıyorsun.
Evet.
Fotoğrafını çekip Insta hikayeni atıyorsun.
Ne?
Haydi. Samet, bunu daha önce yaptın sen kanka. Yanlışlıkla çok story attın sen öyle.
<laughs>
<laughs>
Evet, bekliyoruz şu an.
Neyi bekliyorsunuz ya?
Yapmanı.
Neyi lan?
Insta hikayeyi atacaksın dedim ya.
Ne hikayesi? Ne hikayesi dedi ya? Şimdi benim hikayemi atmam lazım.
Ama bu yani bu çok fazla.
Eksiği yazayım mı istersen Sametçiğim? Yazayım mı? Eksi yazayım mı?
Insta hikaye atmasın diyorlar bak. Tamam, eşarbı bağlarım, gelirim buraya otururum ama Insta hikaye atmayayım.
Eşarbını yan.
Pire seçsin.
Eşarbını. Ben seçeyim mi?
Direkt.
Atmayacağım. At abi diyen var abi. Chat istiyor. Chat istiyor.
Ben mi? Ben nasıl burada malla devam ediyorsam sen de oyuna öyle devam et.
Tamam yaparım.
Şapkanı çıkar.
<laughs> Gerçekten senin alnında hala mal yazıyor değil mi?
Aynen. Oyuna eşarpla devam et abi. Hadi. Hikaye atmasınlar.
Tamam kardeşim, hiç sorun değil. Nedir yani bu cinsiyetçilik nedir kardeşim ya?
Hadi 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 hadi.
Dişi bireylerin yaptığı şeyi ben yapmaktan niye gocunayım ya?
<clears throat>
Hayret bir şey. Hemen geliyorum.
Göreceksiniz.
Hello.
<laughs> Geldi.
Bir de şöyle tepeden bağlayayım mı?
Babası da görse aslan gibi oğlum var zannediyor ama.
Babası da oğlum var diyor işte.
Oldu mu istediğiniz? Tamam mı?
Tamam, oyun sonuna kadar. Oyun sonuna kadar.
Bu yayın kan çıkacak gibime geliyor ama.
Dombul dombul
Ne yapalım?
Hadi bakalım nasıl
memeler zalim oy gel.
Oyun şeyi
<clears throat> çevir.
Oyunu salsak mı dendi şu an, değil mi? Bana eşarp taktırıldı. Şuraya.
Hayır hayır, niye salıyoruz ya? Ben burada horoz taklidi yaptım.
Şu bünyeye eşarp taktırıldı. Oyunu salsak mı deniyor şu an?
<chuckles> Lan sabah kadar mı oynayacağız kardeşim?
Büyük ihtimalle öyle olacak.
<laughs> Büyük ihtimalle.
Oğuzhan! Haydi bakayım ha. Bım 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 bım.
Annenler kız.
Salıyorum. Saldım. Oğuzhan Pire'ye soruyor.
Abi top taklidi yapsın cezada.
Uhu.
Ha.
Ceza yok ki şu an.
Pire.
Şu an ceza yok ki.
Pire şu an doğruluk seçme gibi bir şansın yok.
Pire.
Sormuyoruz şu an.
Nasıl yok kardeşim?
Doğruluk mu
Ben iki kere
Artık
cesaret mi demiyor.
cesaretlik seçtim.
sormuyoruz.
Bir kere doğruluk seçtim.
Bitti oğlum, bitti o, bitti o. Eskiden de o bitti. Doğruluk mu cesaretlik mi oynamıyoruz şu an.
Yo, sen şu an neden üstümüze şey yapıyorsun ki kardeşim?
Biz artık cesaretlilik mi cesaretlilik mi oynuyoruz?
<laughs> Evet.
<laughs> Hayır, ben doğruluk diyorum.
Bundan sonra bu oyun bu şekilde. Cesaret mi cesaret mi?
Ben son hakkımı kullanıp doğruluk diyorum kardeşim.
Aynen.
Terledim ya.
Efendim ya?
Balım.
Şöyle bir tane.
Bunu
Ben bu heriften daha ipne gözüküyorum şu an.
Oğuzhan'cığım yani sana şunu söylemek istiyorum. Birazdan bana ceza geldiği zaman sana çok bir şey yapacağım biliyorsun değil mi?
<laughs>
O yüzden ona göre bana lafımı kısa tutturup ya da uzun tutturabilirsin.
<chuckles> Çevirelim Sametciğim.
Pire saldım.
<chuckles> Ne oldu?
Bu oyun biraz kanlı olacak gibi.
Aa. Oğuzhan yine pire. <laughs>
<laughs>
Sor balım, <laughs> sor.
<chuckles> Pireciğim 10 dakika boyunca.
Oğlum şu 10 dakikayı vazgeçin artık. <laughs>
<chuckles> 10 dakika boyunca sana her seslendiğimizde havlayacaksın.
RP dışı bir şey söyleyebilir miyim?
Abo.
Ulayım mı havlayayım mı?
Pire.
Hav.
Aa. Hasta Odirmanik isimli kardeşim Ahmet göndermiş. Selvi boylum al yazmalım diyerek 100 bit gönderip şeklini yapmış.
Vay.
Pire.
Pire.
Hav. Hav. <laughs> Hav.
How. Saldım.
Pire.
Pire'ye ceza geldi.
Hav. Hay anasını.
Pire ben mi sorayım? Cezanı ben mi vereyim? Oğuzhan mı versin?
<laughs> İki ucu boklu değnek. Gerçekten ben bu oyunda hile olduğunu düşünüyorum.
Kim versin?
Hav.
Eren abi.
<laughs> Sen ver ya Samet gibi.
Ben mi vereyim? Aralıksız 10 bardak su iç kardeşim. Chat'e şu anda yapıştırıyorum. 2 aydır bizdeymiş Tur XTV.
Sen Murat abiyle sohbet et, ben geliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Üçüncü ay lütfen demiş. Gerçekten abi yanlış okumuşum artık. Bir abi gözlük değiştir diyen var.
Doğru söylüyorlar, haklılar. Şu an sinirlendim.
Yarasın. Hav havım benim.
Yaşa. Aa, pire deyince havlamadı bu.
Hav.
<laughs>
<laughs> Ağzım doluyken nasıl avlayayım?
Aralıksız dedim. Hadi abicim. Hadi kardeşim hadi. Reklam koyma araya. Hadi. O su içilsin bitsin. Yaşa. Devam devam devam. Suyun yarısı aşağı gidiyor ama. <laughs> Gerçekten içiyor. Helal olsun lan pire. Alkışlıyoruz. Alkış.
Ben Oğuzhan'la yer değiştirmek istiyorum.
Çevirdim. Ben Oğuzhan'a soruyorum. Oğuzhan cesaretlik mi cesaret mi? Sevgili chat, Oğuzhan ruj sürsün mü sürmesin mi?
Hayır aga. Evde ruj yok ruj.
Vallahi çıkartıyorum.
Yok yok.
Büşra ver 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 ver.
Bravo süper yenge, işte bu kadar. Getir.
Ver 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 ver.
Gel.
Lütfen ver.
O da beni kabul etmedi.
Bitti o.
Rengine bakabilir miyim? Of.
Mükemmel abi. Sür Ahmet.
Sen de var ya kaliteli ha.
Ahmet. Yayının sonrası da var.
Kaliteli ruj.
Ahmet.
Bak bugün kaliteli ruj süreceksin.
Ahmet.
Samet biraz önce sen eşarp taktığında bu ne dedi biliyor musun?
Ne dedi köpek?
Babası da aslan gibi oğlum var zannediyor.
<laughs> Yavşak şerefsiz.
<laughs>
Tamam.
Ulan döndü geldi seni buldu lan Oğuzhan.
Hani bakayım.
Arasını da attım ben oraya arkadaşlar.
Alayım daha rahat alın.
Oğuzhan çıtırını.
Daha rahat alın görüntü. Aynen insta atıldıysa. Ne yapıyorsun ya?
Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Hayır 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 hayır.
Öp öp öp. Öpücük at. Oh yavrum benim be. Altına da Instagram'ını yaz.
Oğuzhan şerefsizim olurmuş ha.
Helal olsun be.
Ulan abim var orada benim. Ben nasıl açıklayacağım abime bunu ya?
<laughs>
Abi kardeşin artık masum değil dersin. Bir
O zaman ben bunları böyle burada kapatırım arkadaşlar. Bu it ve köpeği sustururum. Rastomanik.